Hey merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tolga. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle silah modu oynayacağız. bir dolarlık silah vs bin dolarlık silah ve bunların içinden mutant zombiler mutant zombiler çıkacak. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum şu an, hepiniz abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz. Aman Allah'ım, gene insanlar geliyor. Evet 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 herkes geldi. Şimdi hemen bir dolarlık vs bin dolarlık silahımıza bakalım. Evimiz bu arkadaşlar. Elmas bloklarından oluşmuş bir ev. Ve ben ilk önce bir dolar, dolarlıktan başlıyorum arkadaşlar. Aldım. Oo, bu ne? Bir sürü askeri zırh var arkadaşlar. Silahlarımız var. O bu ne? Spider Pig var. Elmaslar da var. Üy, üy, hepsini al abi. Hepsini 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 al. Müthiş bir arkadaşlar, bakar mısınız? Altın elmalar falan var. Elmaslar var. Oy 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 al al abi. Bunlar hep lazım olacak arkadaşlar bize. Şunları da alalım. Hem bakalım başka bir şey var mı? Kalmadı arkadaşlar. Bu elmasları da koyalım. Şimdi dışarıya bu zombileri koyacağız arkadaşlar. Hemen indirelim. Koy abi. Oy. Koy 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 koy. Spider Pig'lere bakın arkadaşlar. Ama şimdi bunların hepsinin içinden geçeceğiz. Koy abi, koy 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 koy. Büyüsünler, büyüsünler. Hem de domuzlu momuzlu arkadaşlar. <laughs> Koy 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 koy. Tamam abi. Hemen geçelim buraya. Geç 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 geç. Allah, geçemedik. Arkadaşlar hazır mıyız? Hazır mıyız arkadaşlar? Ben şurayı kırıyorum. Kır lan. Ah, kırmadım. Şöyle kır abi. Kır abi. Hayırdır? Allah! Bu ne? Oha! Oha! Bu daha güçlüymüş. Uy! Arkadaşlar. Allah! Ölün lan. Ah! Mermi bitti, mermi bitti. Dur dur, girme. Ah! Örümcek ağ falan yapmışlar arkadaşlar. Ölün ulan. Ah! Allah beni ağaya sıkıştırdı. Abi. Şunu kırın abi, şunu kırın. Abi kırılmaz da. Şuradan bakacağım arkadaşlar. Geç abi, geç abi. Oh! Ulan nasıl geliyorlar arkadaşlar? Sıkıştırdı beni. Ağ attı bana. Ağ attı. Allah, öleceğim. Arkadaşlar askeri zırhları da takmadık. Hemen onları da takalım. Şunları koy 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 koy. Giydik. Şimdi altın elma yiyip aşağı atlayıp dalacağım arkadaşlar. Hazır mıyız? Hadi ye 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 ye. Yedim abi. Ulan siz kimsiniz lan? Allah! Allah! Aç lan kapıyı. Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Oğlum siz kimsiniz? Arkadaşlar. Allah! Sıkıştırdılar beni, sıkıştırdılar. İkinci silah, ikinci silah. İkinci silah geçmemiz lazım. Herkes örümcek ağı atıyor bana. Çok sıkıştım, çok sıkıştım burada. Ölmesi lazım, ölmesi lazım. <laughs> Arkadaşlar. Ölmüyorum, ölmüyorum. Vuramıyorlar. Ağın içinde sıkıştım arkadaşlar. Ah. Bitmiyorlar, bitmiyorlar. Hadi bit artık, bit artık.
Kaç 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 kaç. Bu ne lan? Aha, arkadaşlar kaçamıyorum. Şimdi şuna geçeyim. Aa, bu ne abi? Bitmiyor bunlar. Şöyle sıkayım da bari hepsi ölsün. Ölün lan. Abi bu ne? Kurtulamıyor. Kurtulamıyor. Aa, kurtuldum. Aa, bir daha yakalandım. Bir daha yakalandım. Arkadaşlar çok az kaldı. Şunları da öldürdük mü? Oh be. Hadi ölün siz de. Siz de ölün. Öl abi, öl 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 öl. Arkadaşlar şuraya bakın, her yer ceset oldu. Ölün abi, ölün abi. Ağ atmayın sakın, ağ atmayın. Bunların ağası çok güçlü arkadaşlar. Öf. Abi bir dolarlık böyleydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakalım şimdi e, diğer sandıklara bakalım. Eğer bunu bir dolarlığı beğeni-, beğendiyseniz bir dolarlık deyin arkadaşlar. bir doları çok beğendim abi yazın. E, bu arada arkadaşlar şifre vereceğim size videonun bir yerinde. O şifreyi de yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Çaktırmayın, şifreyi vereceğim biraz sonra. Burada demir sandıkta ne var bakalım. Hemen bunları da alalım. Of, burada da çok güzel şeyler var. Bir sürü elmas var. Ve bir sürü de şey var. E, zombi yumurtası var. Bakalım bunlar ne işe yarayacak. Hemen şunları giyelim, öyle koyalım arkadaşlar. Şöyle giyeceğiz. Hiç game moda geçmeden daha riskli bir şey yapacağız. Şimdi bunu alıyoruz. İniyoruz aşağıya. Ama elma, elma yiyelim abi. Elma, elma önemli bir şey. Allah. Yedim abi elmayı. Şimdi koymazsam. Allah. Bu ne lan? Koyulmuyor bile. Difficulty iki yapacaksınız. Allah. Başladım. Oh. Beni nereye vurdu? Arkadaşlar. Oh. Bu ne lan? Oğlum yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin. Arkadaşlar bu zombiler ölmüyor ya. Allah şöyle kaç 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 kaç. Evimi başıma yakacaklar. Hayırdır? Geçemezsiniz ki siz buradan. <laughs> Arkadaşlar işte büyük olmanın zararı. Geçemiyorlar. Ama bu evi yıkacaklar gibi. Aa, bu ne lan? Oh. Aha, bayıldı biri. Vuramıyorlar arkadaşlar bana. Bakın bakın. Ha, deli oldular deli. Aa, ateş ediyorlar. Lan çıkın lan. Çıkın evimde. Arkadaşlar ölmüyor. Gel oğlum. Şöyle açacaksınız, kafasına vuracaksınız arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Kaçıyorlar. Allah. Taktik yapıyorlar. Ben de üstten vururum o zaman size. Vuramıyorum. Üstten, üstten yer yok arkadaşlar. Kapımı kırıyorlar. Ölün lan. Arkadaşlar ben o zaman buna geçiş yapıyorum. Aa, bu ne lan?
Oy, bu çok güçlü. Ama elma elma yiyelim, elma yiyelim arkadaşlar. Bu elmalar bizi koruyor. Hemen. Ya abi ye ye ye, bunlar bizi öldürecek yoksa. Allah, dur lan dur. Ah, minnak zombiler geldi. Arkadaşlar aşağı atladım. Oy, bu ne? Evin altına bakın. Bunlar nereden geldi? Oy oy oy, şunlara da vuralım. Şunlara da vuralım. Şunlar zaten hemen ölür. Oy, çok güzel ateş ediyorum arkadaşlar. Bakın bakın. Huhu. Mor ışık atıyorum resmen. Bunların öleceği yok arkadaşlar. Hemen diğer şeye geçelim. Bosslara geçelim. Yoksa bunlar var ya bizim işimizi bitirir. Hemen şöyle difficulty sıfır yapıyorum. Hep söylüyor arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Time setimizi de çekelim. Havamız kararmasın. Diğer bir e, şeye geçelim. Bunları bırak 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 bırak. Bir sürü şeyimiz oldu var ya. Bırak şunları. Efsane şeyler taktık. Bunları da bırak. Bunları da bıraktım. Şimdi bunda ne var? Oy, askeri zırh bunda da var arkadaşlar. Efsane şeyler var yine. Elmas, elmaslarımız burada kalsın. Elma lazım şu an bize. Askeri zırhlarımızı da giyelim. Ee, şunları çıkartıp çıkart abi bunları. Şunları giyelim. Öf, şu an tam asker olduk arkadaşlar. Bakar mısınız? Şunları da koyalım. Şu an tam asker olduk bakın. Oy, efsane. Şunu da giyelim. Bu sefer bize oto, otomatik taramalı bir şey verdi arkadaşlar. Difficulty'mizi iki yapıyoruz. Ve geliyor arkadaşlar. O buna iskeleton gelmiş. İskeleton dur dur. Allah Allah dur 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 dur. <laughs> Hey hey, binanın altına koydum. Hareket edemiyor. Şunları da koydum. Şimdi gel abi. Hayırdır? Oha, bu ne? İskeleton battal gazi oldu. Dur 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 dur. Abi beni öldürecekler arkadaşlar. Spawn point çekeyim de bari ölmeden. Şöyle. Allah. Allah. Öldürecek bunlar. Arkadaşlar eğer bunu beğendiyseniz Dizdar kutusu yazın. Allah, mermi bitti. Oğlum durun lan durun. Arkadaşlar bunlar çok yükseğe zıplıyor. Bütün silahlarımı düşürdüler. Allah, kaç kaç kaç. Allah. Arkadaşlar Allah, yine öldürdüler. Difficulty'yi hemen sıfır yapmamız lazım. Hop, yaptım abi. Abi eğer bu kutuyu beğendiyseniz Dizdar kutu yazın abi. Bu kutu gerçekten çok güçlüydü. Vallahi var ya çok korktum öleceğim diye. Ki öldüm zaten. İşin komik kısmı da o. Bunları da baktık. Oy, şimdi astronot kıyafetleri gelmiş burada. Bir tane mutant zombi yine var. Şunları takalım abi. Bakalım bunlar ne işimize yarayacak. Bir tane de elmamızı yiyelim. Yedik abi. Aha, koyuyorum. Evet, bu creeper'lar dünyanın en tehlikeli creeper abi. Hazır mıyız? Abi bakın bu creeper'ın özelliğine bakın.
Ölün lan. Ölün lan. Of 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 of. Mermi bitti. Mermi almayı unutmuşuz. Mermi almayı unutmuşuz. Aa, ne oluyor lan? Arkada sürekli bir şey patlıyor. Şuraya da koyalım bari. Allah. Dur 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 dur. Patlamayın patlamayın çocuk adamlar. Dur. Nerede? Şurada. Evimize girdi. O evi patlatıyorlar. Lan evi patlatıyorlar. Ah, beni de çekiyor. Aşağı çekiyorlar arkadaşlar. Bunların en büyük özelliği aşağı çekiyor. İnsanı kendine çekiyor. Lan evimizi bitirdiler. Allah, çektiler beni de. Beni de çektiler arkadaşlar. Allah. Kaçış yok, kaçış yok. Kaçış yeri yok arkadaşlar. Lan kaçamıyorum. Bu ne lan? Yerdeki ne? Of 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 of. Allah. Büyük bir savaş içindeyim. Öldüm abi ya. Öldüm ya. Arkadaşlar bu kadar da olmaz ki ya. Gördünüz mü ne yaptılar? Var ya, bu gerçekten çok vicdansızca hareketti arkadaşlar. E, yukarıya nasıl çıkacağım ya? Yukarı şöyle çıkayım bari. Game mode sıfır. Arkadaşlar son kutu, görünmez kutu ve içinde e, silahımız yok. <laughs> İşin güzel kısmı o. Silahımız yok abi. Şunu da takalım. Taktık. Hadi bakalım. Son kutumuzda hiçbir şey yok ve biz böyleyiz abi. Çok sıkıntı. Bakar mısınız? Sadece bununlayız. <laughs> Oy, gördünüz mü yaratığı? Geliyor. Oy, şunlara bakın arkadaşlar. Hemen. Allah, kararttı, önümüzü kararttı. Uy, bunun silahı da çok güçlü ama mermi bitti arkadaşlar işte. Her şeyin bittiği nokta. Hiçbir şey. Enderman'ler geliyor. Aşağı atlayıp burada ölmeyi bekleyeceksiniz her zamanki gibi. Ah, görünmez Enderman. Buraya giremezler ki arkadaşlar, bakın. <laughs> Arkadaşlar bu video böyle biter işte. Bunlar bana hiçbir şey yapamaz. Bakın vuramıyorlar. <laughs> Ve böyle vurursunuz anca bunlara. Allah, dur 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 dur. Şaka yaptım. Ah, vurmak istemiyorum. Vurmayacağım, vurmayacağım arkadaşlar. Kıpırdarsanız vuruyorlar. Video burada bitiriyorum arkadaşlar. Beni vuramıyorlar. <laughs> Dövemiyorlar arkadaşlar. Bakın böyle kaldılar. Videonun sonuna geldik. Eğer bin dolarlık sandığı beğenenler bin dolarlık yazsın. Bence orada Dizdar kutusu dediğim kutu daha güçlüydü arkadaşlar. Onu beğendiyseniz onu yazın ve oyundaki size vereceğim şifreyi de söylüyorum. Şifre abone oldum abi. Abone oldum abi. Şifre abone oldum abi. <laughs> Arkadaşlar ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. O bu ne lan, bloklara bakın nasıl dönüyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Hop.